Dün CFR içinde bir grubun Kuzey Irak'ta Barzani karşı hareketleri, Barzani karşıtı hareketleri, İran ve PKK yanlısı hareketleri desteklediğini anlatmıştık. Bu konuyu biraz daha detaylandırabilir mi hocamız diyorlar. Bu kişinin, evet, şu anda Barzani'ye karşı İran kaynaklı bir darbe ile karşı karşıyayız. O yüzden hocamızın yorumu bizim için çok önemli dediler diyor. Barzani, Nakşibendi, Sünni, çok efendi bir insan.
Evet.
İran Barzani'ye uğraşırsa çok ayıp yapar.
Evet.
Çünkü Barzani barışçıl bir insan, makul, efendim, laf söz dinleyen, nezaketli bir insan, komşularla da güzel ilişkiler içerisinde olan bir insan. Daima barışı savundu şu ana kadar. Yatıştırıcı bir tavrı var. İran bu işin içine girerse çok büyük hata yapar.
Evet.
Yani Barzani ile çatışmaya kalkması, gizli veya açık, ona muhalif bir tavır içinde olması çok çok çirkin olur.
Evet.
Bir mantığı da yok, amacı da yok. Başarılı olacağı bir konu da değil. Bu İran'a yakışmaz. İran derin devleti hatalı bir tutum içinde bu kararına vazgeçsin.
İnşallah.
Türkiye'de Barzani'ye desteği artırsın.
Evet.
Özel harekatçılar özellikle desteklerseler çok iyi olur. Türkiye Barzani'ye çok güçlü şekilde destek olsun.
İnşallah.
Hem silah desteği de versin. Oradaki gençleri de eğitsin, burada eğitim versinler. Ama bizim özel harekatçılar doğrudan koruma olarak görev alsınlar. MİT de önemli yerlerde orada görevde olsalar iyi olur. MİT mensupları. Barzani'ye karşı tehditlerde Türkiye'de açıklama yapsın. Sayın Davutoğlu Barzani'yi desteklediğini söylesin.
İnşallah.
Yani Türkiye'nin yanında olduğunu söylesin ki onun eli kuvvetlensin, güçlensin. Ve bunu sadece sözde de bırakmasınlar.
Gerekirse para yardımı da yapılabilir. Askeri yardım da yapılsın. İnsani yardım da yapabiliriz. Eğitimle de yardım yapabiliriz. Yazarlar da desteklesinler Barzani'yi. Çıtları çıkmıyor. Onu orada yalnız bırakmak doğru olmaz. İran derin devleti de çok ayıp yapıyor Barzani'ye tavır almakla. Barzani kimseye bir zarar olan bir insan değil. Bayağı insancıl, yani bütün terör faaliyetlerine karşı tavır almıştır. Nakşibendi, Seyit kendi halinde bir insan. İran'ın oraya asker göndermesi, tavır alması falan uğursuzluk getirir. Yakışmaz İran'a.